Evet arkadaşlar, maddenin ısıyla etkileşimi konusuna baktığımızda sıcaklık ve ısı kavramlarını tekrardan görmüş olacağız burada da. Sıcaklık nedir diye ilk başta işleyecek olursak, sıcaklık kavramı bizim şöyle bir tanımımız var. Maddenin içerisindeki taneciklerin ortalama hareket enerjisine biz sıcaklık diyeceğiz. Maddelerin ne yapacak? Ortalama bir hareket enerjisi olacak. Biz bunlara sıcaklık diyoruz. Sıcaklık aslında bir enerji değildir diyoruz. Enerji neydi? Vardan yok olmaz, yoktan da var edilemez. Bir dönüşüm içerisindeydi. Ama sıcaklık o kavramlar içerisinde değildir diyeceğiz. Bir enerjinin göstergesi olarak biz neyi kullanıyoruz? Sıcaklığı kullanıyoruz diyeceğiz. Sıcaklık neyle ölçülür diye bize sorduğunda sıcaklık termometre ile ölçülüyor diyoruz. Hava yirmi derece diyoruz. Termometreleri yirmi dereceyi gösteriyor diye cümleler kullanabiliyoruz. Sıcaklık birimi de nedir? Derece şeklinde söyleyebiliyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Isı, sıcaklık kavramlarını biz burada iyi bilmemiz gerekiyor ki hangisinde nasıl kullanacağımız, hangi kavramda nasıl değerlendireceğimizi bu şekilde daha kolay anlaşılır hale getirelim. Peki ısı dediğimizde de ısı nedir diye sorduğumuzda da maddeyi oluşturan taneciklerin toplam hareket enerjisine biz ısı diyeceğiz. Sıcaklığa baktığımızda ortalama hareket enerjisi gösterimi şeklinde söylüyorduk. Isı dediğimizde de ne yapacak? Maddelerin bir hareketleri, bir taneciklerinin toplam hareketi vardır. Bu toplam hareket enerjisine de biz ısı diyeceğiz. Yani başka bir tanımla diyecek olursak da ne yapacak? Ma- e, sıcak olan maddeden soğuk maddeye doğru aktarılan bir enerjidir diye ısıyı söyleyeceğiz. Isı bir nedir? Enerjidir diyeceğiz. Geçen sene de gördüğümüzde ne yapıyordu? Enerji dönüşümleri vardı diyeceğiz. Isıyı neyle ölçtüğümüz diye sorduğumuzda da ısı kalorimetre kabıyla ölçülüyor diyeceğiz. Sıcaklık neyle ölçülüyordu? Termometre ile ölçülüyordu diyeceğiz. Isının birimi kalori veya joule şeklinde J harfiyle gösterilen joule şeklinde söylenebiliyor arkadaşlar. Bir maddenin ısısı doğrudan ölçülemez. Maddeler, maddeler arasında alınan verilen ısı ölçülebilir diye bizim notumuzu söyleyelim. Olur ya öncüllerde falan gelirse bu bizim için önemlidir. Sıcaklıkları aynı olan iki madde arasında ısı alışverişi gerçekleşmez diyeceğiz. Yani yirmi derece Bir cisimle yirmi derecelik bir cisim ısı alışverişi yapar mı diye sorduğumuzda hayır, ısı alışverişi yapmaz. Sıcaklıkları burada aynıdır de-, diyeceğiz. Şimdi burada da en son maddemizde ne diyor? bir gram suyun sıcaklığı bir derece artırabilmek için bir kalori ısı vermem gerekiyormuş. Yani bir gram suyu bir derece on dereceden on bir dereceye çıkarmam gerekiyormuş. Burada da bir kalorilik ısı vermem gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Bu ısı sıcaklık kavramlarında, e, öncüllerde kazanım testlerinde sorular gelebiliyor. Evet, burada da, e, biz bir kaloriyi dört virgül on sekiz joule olarak söyleyeceğiz. Biz nasıl bir metre yüz santim şeklinde söylüyorsak burada da bir kalori dört nokta on sekiz jüldür diye söyleyeceğiz. bir gram suyun sıcaklığını bir derece artırmak için bir kalori ısı verilmesi gerekiyor. Yani kaç jül derse size dört virgül on sekiz diyeceğiz burada da. Evet, burada da öz ısıya geçeceğiz. Şimdi fende, kimyada biz öz gördüğümüzde maddenin ayırt edici özellik olacağını bir kere bilmemiz lazım. Şimdi öz ısı dediğimizde de bizim şu cümleyi duymamız gerekiyor. bir gram saf maddenin, bakın bir gram saf maddenin sıcaklığının, bakın sıcaklığının bir derece değiştirebilmek için alınması veya verilmesi gere için gerekli olan ısı miktarına biz öz ısı diyeceğiz. Bizim bir saf maddemiz olacak. Bunun sıcaklığını bir derece artırmam gerek, değiştirmem gerekecek diyeceğiz. Ne kadarlık bir ısı veririm diye sorduğumda her maddenin kendine ait olan bir de-, değeri olacağından dolayı biz bu değere de öz ısı diyeceğiz. Maddenin tutabileceği ısı miktarına da yine öz ısı diyeceğiz. Öz ısısı C harfiyle, küçük c harfiyle sembolize ediyoruz diyeceğiz. Öz ısının birimi joule bölü gram çarpı santigrat veya kalori bölü gram çarpı santigrat şeklinde söyleyebiliriz. Not diye söylediğimizde öz ısıya ısınma ısısı da denilmektedir diyoruz. Yani derecesi arttığına göre, bir dereceyi değiştirdiğimize göre yine burada da öz ısıya ısınma ısısı diye söyleyebiliriz. Burada kavramlardan, kavramlardan soru gelir mi diye sorduğunuzda soru gelmez ama bilmemiz kesinlikle gerekiyor. Bize şöyle bir, e, sistem yapılmış. Yeni nesil soru dediğimizde, yeni nesil soru dediğimizde Afaki bir soru anlayışı olmaya başladı artık. Sorularda bizim kazanımlarımız belli. Soruların kazanımları belli. Biz daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bağımlı, bağımsız değişken, sabit tutulan değerle ilgili bir deney grubu oluşturulacak. Bu deneyle ilgili de yapılan çalışmalarda kazanım bize sorulacak. Yani bize afaki bir şekilde herhangi bir işlem yaptırılmayacak. Herhangi bir formül verilmeyecek. Ben yine değineceğim. Yine bilin ama bazı soru bankalarına baktığımızda e, ciddi boyutta e, ilerleyen kazanımlar var. Lise boyutunda soru çözümleri var. Bunlara bizim herhangi bir ihtiyacımız yok şu anda. Biz bu dört maddeyi şu anda bilsek yeter. Öz ısının tanımını tekrardan yapacak olursak biz burada şunu söyleyeceğiz. bir gram maddenin, saf maddenin sıcaklığını bir derece değiştirmek için alınması veya verilmesi gereken ısı miktarı. bir gram saf maddeyi bir derece değiştirmek için gerekli olan ısı miktarına biz öz ısı diyoruz. Maddenin ayırt edici öz ısı diyoruz. Öz dediğimizde de öz kütle vardı mesela. Öz kütlede hemen yeri gelmişken bir değinelim. Dede muzu böl ver şeklinde D eşittir M bölü V şeklinde yazdığımızda ne yapıyor? Kütle bölü hacim şeklinde söylüyorduk. Burada da öz yine maddenin ayırt edici bir özelliği olduğunu söylüyorduk. Evet, öz ısının özelliklerine bakacak olursak öz ısının özelliklerinde ne yapacağız? İlk başta bakalım. Maddenin ayırt edici bir özelliğidir diyor. Biz zaten aa, daha yeni de söylemiştik. Ne yapıyor? Ayırt edici bir özelliğidir. Yani her maddenin kendine özel bir ayırt edici özelliği olan öz ısısı vardır diyoruz. Saf maddelerin öz ısıları ne yapacak? Birbirinden farklıdır. Nasıl yoğunluk, erime noktası, kaynama noktası, donma noktası maddenin ayırt edici özelliği ise öz ısının da ne yapacak? Maddenin ayırt edici özelliği olarak biz öz ısıyı alacağız. Evet, üçüncüye baktığımızda öz ısının maddenin miktarına bağlı olarak değişmez. Daha yeni öz kütleyi ben bilerek söyledim. Bir damla suyun yoğunluğu da birdir. D eşittir bir gram bölü santimetre küp şeklinde söylüyorduk. Bir kova suyun yoğunluğu da birdir. Bir oda dolusu suyun yoğunluğu da birdir diyoruz. Niye? Burada kütle bölü hacim oranı olduğundan dolayı biz burada öz kütle aynıdır diyorduk. Madde miktarına bağlı değildir diyorduk. Burada da öz ısının yine ne yapacak? Madde miktarına bağlı olarak değişmez diyeceğiz. Bir maddem var, bu öz ısısı bir, iki, üç neyse yine madde miktarı değişmez diyoruz. Miktarına bağlı olarak değişmeyecek.
Diğer maddemiz ne diyor? Eşit miktarda farklı cins sıvılarda eşit miktar ısı verildiğinde öz ısıları az olanın sıcaklığı daha fazla artar. Bunu zaten not olarak deney sorularında işleyeceğimiz için bu notu da bilmemiz gerekiyor diyoruz. Yine eşit miktarda farklı cins sıvılarda öz ısısı fazla olan çevreye daha fazla ısı verir diyoruz. Biz bunları deney sorularında çok göreceğiz. Sizden bir isteğim var. Burada bizim daha önceki videolarımızda işleyeceğimiz olan bağımlı bağımsız değişken mutlaka bilinmesi gerekiyor. Bağımlı bağımsız değişkenler bizim fen anlamında yapabildiğimiz deney sorularında mutlaka soruların çıkacağı kısımdır. Burada yine bir deney sorusu gelir. Gelirse de bağımlı, bağımsız değişkenin hangisi olduğunu bilmemiz gerekecek. Evet, burada bir baktığımızda maddelerin öz ısıları diyor. Maddelerin öz ısıları varmış. Her maddenin kendine ait bir öz ısı vardı ya. Heh, işte biz burada da ne yapacağız? Bunlara bakacağız. Bunları ezberlememize gerek var mı? Hayır. Sadece suyu bilsek aslında bizim için deney sorularında yeter. E, deney soruları çıkarsa da zaten bunları verir. Şimdi maddelere baktığımızda su var, buz var, alkol, demir, bakır, civa. Bunların hepsi farklı maddeler. Bunların kendine ait de neyi varmış? Öz ısıları varmış. Öz ısıları ne yaptığında değişiyor baktığımızda. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. sıfır nokta on iki aldığında bu değere geldiğinde sıcak ısı ne yapması lazım? bir derece civanın sıcaklığı artıyor diyeceğiz. İşte sıfır nokta otuz dokuz olduğunda bakırınki, demirinki sıfır nokta kırk beşte iki nokta dört. Burada o, e, örnek veriyorum on dereceden on bir dereceye on bir dereceye getirebilmek için en fazla ısı hangisine verilir dediğimde ne yapacağız? Biz dört virgül on sekiz yani suyu diyeceğiz bu tablo için. Biz burada en fazla ısıyı kime veriyoruz? Suya. Niye? Çünkü diğerlerine sıfır nokta on iki, sıfır nokta otuz dokuz verdiğimizde direkt bir derece artlamış oluyor. Öz ısının tanımı neydi? Saf bir maddenin bir gramını bir derece artırabilmek için gerekli olan ısı miktarıydı. E biz burada sıfır nokta on iki verdiğimizde civa bir derece arttı. Bakır sıfır nokta otuz dokuzda arttı. Yani biz bunları aslında etiket gibi de görebiliriz. Yani suyun maliyeti dört nokta on sekiz. Eğer dört nokta on sekizimiz T L'miz varsa biz o şekilde bir tanesine sahip olabiliriz diyeceğiz. Bu, bu şekilde de anlaşılması sağlanır.
Notumuzda da tekrar diyor, bu ma- bir maddede hal değiştiğinde öz ısı da değişmektedir. Mesela hal değişimi neydi? Katıdan sıvıya geçiyor aynı madde. Su, buz. dört virgül on sekizmiş. Ne yapıyor? Buz haline gelince iki nokta bir haline dönüşüyormuş. Bunu da bilelim. Öncüllerde çıkarsa işimizi kolaylaştırır. Evet, burada bir notumuz var. Bu notta da şunu söylüyor. Öz ısısı küçük olan maddeler erken ısınır, erken soğur. Öz ısısı büyük olan maddeler geç ısınır, geç soğur diye bir notumuz var. Öz ısı örnek veriyorum sıfır virgül on iki ile iki nokta iki şeklinde, iki nokta bir şeklinde söyledik. Hangisi daha çabuk ısınır, sıcaklık artışı gösterir dediğimizde şöyle bir diyelim, iki diyelim. Hangisi dediğimizde tabii ki de bir diyeceğiz. Niye? Çünkü sıfır on iki, sıfır on iki, sıfır on iki, sıfır on iki, iki, üç, dört, beş derece artıyor. Ama iki nokta bir olduğunda ancak ikinci madde bir derece artacak. Bundan dolayı da ısıyı alıyor ama sıcaklığı artmayacak şekilde söyleyeceğimiz için öz ısısı küçük olan maddeler erken ısınır, erken soğur. Bu bizim bazen işimize yarayacak, bazen işimize yaramayacak. Öz ısısı büyük olan maddelerde geç ısınır, geç soğur diyeceğiz. Bunların tamamı deney soruları olduğu için biz burada günlük yaşantıda da kullanacağız. İlerleyen videolarda daha detaylı bunları işleyeceğiz zaten. Evet, deney sorularına geçmek istiyorum artık. Şimdi deney sorularında gö- gözümüz kesinlikle korkmayacak deney sorularında. Yeni nesil denemelerde, soru bankalarında nasıl görürseniz görün, deney sorularında bizim her zaman bilmemiz gereken bir madde var. Öz ısı tanımı var. Isı sıcaklık kavramlarını bilmemiz gerekiyor. Bir de burada bizim şunu bilmemiz lazım. Öz ısısı küçük olan ne yapacak? Daha çabuk ısınır. Küçük olan daha çabuk ısınır, daha çabuk soğur şeklinde söylüyoruz. Şimdi burada deney sorularına baktığımızda diyor ki e, hal değişimi olmadan eşit kütleli farklı maddelerde eşit ısı verildiğinde öz ısısı küçük olan maddenin sıcaklık artışı fazla olur diyor. Şimdi burada karşılaştıralım sizinle. yirmi derece iki yüz gram suyum varmış. yirmi derece iki yüz gram da yağım varmış. Farklı maddeler mi? Farklı maddeler. Eşit miktarda, eşit kütlede iki yüz gram iki yüz gram söyledik. Eşit ısı verildiğinde diyor, yani altındaki ocaklarda özdeş diyoruz. Aynıdır. Şimdi burada iki dakika sonundaymış. iki dakika sonunda eşit ısı da verilmiş. Eşit süre de tanınmış. Şimdi yirmiden kırka gelmiş.
Yağa baktığımda yirmiden yetmişe gelmiş. Biz burada şunu söyleyebilir miyiz o zaman? Öz ısısı küçük olan hangisi? Yağ. Maddenin sıcaklık artışı daha fazla oldu. Doğru mu? Evet, deneyde bu şekilde söyleyeceğiz. Suyun yoğun, öz, özür dilerim, öz ısısı ne yapacak? Yağdan büyük olduğunu bilsek de bilmesek de biz bu deneye baktığımızda şunu söyleyeceğiz. Öz ısısı küçük olan maddenin sıcaklık artışı daha fazla oluyor. Soruda böyle bir şey gördük. Farklı maddeler dedi. Farklı maddeler dediyse o zaman ne yapacak? Bizim bağımsız değişkenimiz, bağımsız değişkenimiz neydi? Hatırlayın. Deneyde bizim değiştirdiğimiz. Biz neyi değiştirdik? Madde cinsini değiştirdik. Maddenin cinsini değiştirdik diyoruz. Maddenin cinsini değiştirdik. Eşit olan ne? Ortamdır, ispirto ocağıdır, ondan sonra iki yüz gramdır, madde miktarlarıdır, e, ilk başlangıç sıcaklıklarıdır. Bunların hepsi de kontrol edilen değerlerdir. Sonuçta ne değişti? Sıcaklık artışı. Biri kırk, biri yetmiş şeklinde oldu. Deney soruları bu şekilde basit. İstediği şekli versin, istediği deney yapısını versin. Sorular zaten değişmeyecek. Soru kalıplarımız aynı. Biz burada yeter ki bağımsız değişkenlerimizi bilelim. Konudaki kavramları yeterli bir şekilde bilirsek soruları yapacağımıza inanıyorum. Evet, diğer bir tane soru kalıbımıza geçelim. Şimdi burada da diyor ki eşit kütleli maddelere eşit ısı verildiğinde, bunlar farklı maddelermiş. Eşit ısı verildiğinde sıcaklık değişimi en fazla olan öz ısısı en azdır diyor. Daha yine biz suda ne yapmıştık? yirmiden kırka gelmişti. Tam hatırlamayabilirim. Ee, diğerinde de ne yapıyor? yirmiden işte yetmişe doğru çıkmış. Hangisinde sıcaklık artışı fazlaydı? Hemen kalemimi değiştiriyorum. Sıcaklık artışı bunda yirmi derece, bunda elli derece. Baktığımda sıcaklık artışı fazla mı? Fazla. O zaman diyorduk ki öz ısısı küçük olan daha fazladır. Yani budur diyoruz. Burada da sıcaklık değişimi vermiş. Sıcaklık değişimi en fazla olan kimdir? M'dir. O zaman öz ısısı da en küçük olan M'dir diyeceğiz. Sıcaklık değişimi az. Yani e, sürekli ısı alıyor alıyor ama sıcaklık değişiminde etkisi çok olmayacak şekilde göstermemiz gerekiyor. Burada da nedir? K şeklinde söylüyoruz.
Bu sorular bu şekilde çözülüyor. Yeter ki grafiğe ön yargılı yaklaşmayın. Ön yargılı yaklaşırsanız en basit sorular bile yanlış olabilir. Fen soruları ciddi anlamda çok kolay oluyor. Yeter ki konuyu, kavramı bilelim. Grafiği okumayı, yorum yapmayı, muhakeme yeteneğinizi kullanın. Mutlaka kalem kullanma alışkanlığınızı da geliştirmeniz gerekiyor. Evet, burada da kütleleri eşit olan saf X, Y, Z, T maddelerinin özdeş ısıtıcılarda eşit sürede sıcaklık değişimleri veriliyor diyeceğiz. Şimdi ya soruda ne yapacağız? Hiç, hiçbir şey anlamadım. Yok, hiçbir şey anlamadım demeyeceksin. Diyeceksin ki kütleleri eşitmiş. Olabilir. on gram, yirmi gram, elli gram deneyde sana istediği kadar gram versin, hiçbir şey fark etmez. Saf maddeler varmış ve bu saf maddeler birbirinden farklı da olabilir, aynı da olabilir, bilmiyoruz. Soruda bana bir şey dememiş çünkü. Saf demiş, X, Y, Z, T maddeleri verilmiş. Özdeş ısıtıcılarda verilmiş, yani alttaki, altındaki ocaklar eşitmiş. Ve eşit sürede, bu üç dakikada olabilir, beş dakikada olabilir. Sadece biz burada cümleyi anlamamıza sağlayacak. Amaç bizim bize ne veriyor, ne istiyor? Biz onlara bakmamız lazım. Şimdi ilk sıcaklık varmış, son sıcaklık varmış. Ben şunu söylemiştim. Eğer öz ısısı küçük olan varsa sıcaklık değişimi fazladır. Buna göre son sıcaklıktan ilk sıcaklığı değiş yazdığımda ne yapıyor? Yazdırın. Burası otuz oluyor. Burası yirmi oluyor. Burası kırk oluyor. Burası da kırk oluyor. Şimdi ben şunu söylemiştim. Dedim ki öz ısısı, tekrar söylüyorum. Öz ısısı küçük olan sıcaklık değişimi daha fazladır. O zaman ben bunların öz ısılarını düşündüğümde ne yapmam lazım? Öz ısıları en küçük olanlar sıcaklık değişimi en fazla olacaktır. Hocam burada biri on beşten başlamış, biri otuz beşten başlamış olabilir. Suyun on beş dereceden ilk sıcaklığı olmuş, biri de otuz beş derecede. Sıcaklık değişimleri elli beş ile yetmiş beş. Sıcaklık değişimi aynı mı? Aynı. Eşit sürede, eşit miktarda. O zaman biz diyeceğiz ki Z ile T aynı maddedir diyoruz.
Yani sıcaklık değişimi de aynı ve en fazla olduğu için ne yapıyoruz? Öz ısıları da en küçük olan ne olması lazım? Z ve T'dir diyeceğiz. Sonra kim olması lazım? X olması lazım. Sonra kim olacak? Y olması lazım. Yani şöyle bir şey sağlama yapalım. Diyoruz ki sıcaklık değişimi en az olan kim? Y'dir. O zaman öz ısısı da öz ısısı da en fazla olan kimdir? Y'dir diyeceğiz. Sorular bu şekilde. Sana deneyde isterse bir sayfalık deney versin. Biz ne soru bize ne vermiş, ne istiyor diye bir ayırt edelim. Kalemde kullandın. Eşit kütle dedi olabilir. Farklı dedi olabilir. Eşit ısı süre ısıtıcılar dedi, eşit süre dedi. Bunları biz yapacağız. Sorudaki eksikleri bulacağız. O şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Bunlara dikkat etmemiz gerekecek. Evet, burada da bir deney sorusu var. Ee, tavaların yetmiş dereceye ulaşma süresini kıyaslayın diyor. Şimdi ilk notum neydi? Tavalarda şöyle bir durum vardı. Öz ısısı küçük olan daha çabuk ısınır, daha çabuk soğur şeklinde söylemiştik. Şimdi yani yetmiş dereceye daha çabuk gelmesi gerekiyor. yetmiş dereceye daha çabuk gelmesi gereken de nedir? Daha öz ısısı küçük olandır. Yani demir tava diyelim. Demir tava ne yapacak? Bu şekilde daha kısa sürede ulaşacak diyoruz. Niye? Öz ısısı daha küçük olduğu için. yetmiş dereceye gelene kadar verilmesi gereken ısıyı karşılaştırın diyor. yetmiş dereceye gelene kadar kime daha fazla ısı vermem gerekiyor? Öz ısısı büyük olana vermem gerekiyor. Niye? Çünkü öz ısısı fazla olduğu için veriyorum veriyorum hala yetmiş dereceye gelmedi. Isı verdikçe ne yapıyoruz? Hala artmadı. kırk beş sıfır kırk beşte bir derece demir artarken alüminyum hala artmamış oluyor. sıfır doksan olduğunda demir iki derece artmışken alüminyum sıfır doksan hala bir derece artmış oluyor. O şekilde karşılaştırdığımızda cevabı bu şekilde bulabiliriz. Evet, günlük yaşamda öz ısı bizim ne işimize yarıyor diye sorduğumuzda e, pek çok alanda kullanılır. E, soru bankalarında deney sorusu gelmediği sürece böyle günlük hayatta da işte Ayşe patatesli gözleme yedi, Fatma işte peynirli gözleme yedi. Bunları karşılaştır şeklinde sorular illaki karşımıza gelecek diyoruz. Biz burada baktığımızda yeni pişirilmiş peynirli gözlemenin patatesli gözlemeden daha çabuk soğuyacağını biliyormuşuz. Ha, daha çabuk soğuduğuna göre, patatesli gözlemeden daha çabuk soğuduğuna göre o zaman peynirin ne yapıyor? Öz ısısı daha düşüktür diyoruz. Da, daha çabuk ısınıyor, daha çabuk soğuyor. Çünkü peynirin öz ısısı patatesten küçüktür diyecekmişiz. Yeni pişirilmiş pizza ekmeğinin pizza üzerindeki peynirlerden daha önce soğuması. Çünkü ekmeğin öz ısısı peynirin öz ısısından çok daha küçük olması diyoruz. Elektrikli radyatörler var. İşte kışın kullanılıyor, fişe takılıyor, e, petek gibi radyatör şeklinde ısıtılıyor. Şimdi bunun içerisine sıvı yağ konulur. Bu e, ısıtma sistemiyle birlikte o ısındıkça çevreye de ısı veriyor diyoruz. Buradaki yağın öz ısısı küçük olduğu için daha kısa sürede ısınır. Ben bunu küçük işletmelerde kullanabilirim. Hemen kullanmak istiyorum. Yaktım. Bekle babam bekle. Hep onu mu bekleyeceğiz? Yok. Bir, bir an önce taktığımızda ne yapacak? Bizi ısıtmasını isteyeceğiz. Isıtmasını istediğimizde çabuk ısınmasını istiyoruz. Çabuk ısınmasını istiyorsak o zaman hangi maddeyi kullanacağız? Öz ısısı küçük olan maddeyi kullanacağız. Bundan dolayı da ne yapacak? Daha kısa sürede ısı aktarmaya çalışacak diyoruz. Demir banklar tahta banklara göre daha çabuk ısınırmış. Daha çabuk ısın, daha da çabuk soğurmuş. Çünkü demirin öz ısısı tahtanınkinden daha küçüktür diyoruz. Bu sorular aslında bizim bildiğimiz sorular. Yorum soruları da gelebilir. Hikayeleştirme soruları da gelebilir. İşte filanca Ali, Veli, Mehmet ne yapıyor? Bir yere gidiyor. İşte biri peynirli gözleme yiyor, biri patatesli yiyor. Ya da işte elektrikli radyatör kullanmak için deney yapıyorlar. X, Y, Z maddeleri kullanılıyor. X, Y, Z maddelerinde biri çabuk ısınıyor, çabuk soğuyor. Biri diyor ki yok bunu kullanmayacağız diyor. Hangisi yanlıştır, hangisi doğrudur şeklinde sorular gelebilir. Dediğim gibi yeni nesil soru tarzlarında çok detaylı sorular gelmeyecek. Bizim kazanımlarımız belli. Bunlara göre hareket edilmesi gerekiyor diyeceğiz. Milli Eğitim'in yayınlamış olduğu örnek sorularda, örnek e, soru paylaşımlarında, kazanımlarda, kazanım sorularında bunlar çok daha detaylı, çok güzel iş şekilde işlenmiştir. Bizim referansımız bunların olması gerekiyor.